Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videolarımı izlemeden önce lütfen abone olmayı unutmayalım. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarımızı bekliyorum. Evet, tipomuzun e, kendi orijinal tamponunu söktük. Gördüğünüz üzere kırmızı boyanmış ve çok şükür aracımızın arkasında herhangi bir darbe, e, vuruntu yok. Gördüğünüz gibi darbe plastikleri dahi üstünde duruyor. E, yani bunların olmamasaydı veya kırık olmuş olsaydı, yamukluk, esil, eziklik vesaire olmuş olsaydı aracın arkasında darbe olduğunu anlayabilirdik. E, Bülent Ateş abim sağ olsun e, bana e, saygı duyduğum, çok sevdiğim bir abim. E, orijinal tampon gönderdi. O arabaya orijinal yakışır dedi. Sağ olsun, kıymaz bize. Gördüğünüz üzere Fiat orijinal tamponumuz. Made in Fiat İtalyan. Gördüğünüz üzere değişimini yapacağız. Bu arada stoplarımızı değiştirdik. Orijinal sedici stoplarımızı taktık. Bulunmayan it kumaşımız. Spor direksiyonumuzu çıkardık. Airbag'li direksiyonumuzu koyduk. Onunla da ilgili size zaten ayrı bir video çekip paylaşacağım. Saygılarımla. Sedicivalvole Kandıralı.